Evet arkadaşlar, herkese selamlar olsun. Bugün benim dikkatimi çeken ve incelediğim bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben her gün düzenli olarak İsviçre haberlerini, Almanya haberlerini anladığım kadarıyla takip ediyorum. Ve son zamanlarda şunu fark ettim. Sürekli taciz, tecavüz, çocuk istismarı haberlerini görmeye başladım. Sonra oturdum dedim ki ya acaba bu İsviçre'de işlenen suçların bir istatistiği, bir analizi falan filan var mı diye araştırmaya başlayınca onlarca şey gördüm ve şimdi gerçekten birazdan şaşıracağınız, yani en azından benim şaşırdığım bir istatistiği, bir veriyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk olarak konuya şöyle başladım. Dünyada suç oranı listesi, endeksi diye bir şey var mı? Var. Bu söylemiş olacağım öncelikle bütün bilgilerin linkini aşağıya paylaşacağım. Dünyadaki suç oranlarını inceleyen bir liste buldum ve 2020'nin ortasına kadarki olan verileri paylaşıyorum. Dünyada en fazla suç oranı şu an Venezuela'da, daha sonra Papua Yeni Gine'de, daha sonra da Güney Afrika'da. Şimdi bu suç oranlarının endeksinin yanında görüyorsunuz. Onun yanında da güvenlik endeksi var. Emniyet endeksi var. Oradan da aradaki farkı görüyorsunuz. Daha sonra sondan olaya gittiğimiz zaman da, yani en güvenli ülkelere baktığımız zaman da en güvenli ülke dünyada Katar. Daha sonra Tayvan, daha sonra da Arap Emirlikleri. Peki bu 133 ülke içerisinde İsviçre kaçıncı sırada? 125. sırada. Emniyet, güvenlik oranı yüzde demeyeyim de yani 78.42 endeksine sahip. Suç oranı da 21.58 olarak belirtilmiş. Şimdi daha sonra olayı biraz daha özelleştirerek Avrupa kıtasındaki suç oranının en yüksek olduğu ülkeye bakmak istedim. Orada da Ukrayna, İsveç ve Fransa geliyor. Peki geliyor. Yine Avrupa'da suç oranının en az olan ülkelere baktığımız zaman da 41 ülkeden en sonda Slovenya, Man Adaları ve İsviçre var. İsviçre'ye baktığınız zaman suç endeksi 21.58, güvenlik endeksi ise 78.42. Yani Avrupa'daki en güvenli 3. ülke İsviçre. Peki Türkiye nerede? Türkiye'ye baktığımız zaman da dünya listesinde, yani 133 ülke arasından 83. sırada, suç oranı 39.50 endeksinde, güvenlik oranı ise 60.50 endeksinde. Daha sonra olayı İsviçre'ye çektim. Şimdi bu almış olduğum bilgiyi yine İsviçre'deki resmi bir kaynaktan buldum. Linkini paylaşacağım altta. Oradan da kontrol edebilirsiniz. 2019 yılında kayda geçmiş, sayılabilmiş suç oranlarını anlatıyor. Totalde 45.477 tane suç geçen sene İsviçre'de işlenmiş. Bu suçları şimdi 3'e bölüyorlar. Ağır suçlar, orta suçlar ve hafif suçlar olarak geçiyor. Şimdi ağır suçlara baktığımız zaman 1531 tane ağır suç işlenmiş. Daha sonrasında orta ağır suçlara baktığımız zaman 32.132 tane suç işlenmiş.
Hafif suçlara baktığınız zaman da 11.814 tane suç işlenmiş. Şimdi asıl benim anlatacağım konu aslında ağır suçlar arasında olacak ama şöyle bir diğer suçların da ne olduğuna bakalım. Orta ağır suçlara baktığınız zaman en çok suç oranı 13.845 adet suçla Tätlichkeiten, yani kavga, dövüş, saldırı, bunun gibi bütün olaylara Tätlichkeiten diyorlar. Peki hafif suçlar arasında en çok ne var derseniz de Drohung var. Bu da 10.834 adet tehdit basit suç olarak kayda geçmiş. Şimdi asıl anlatmak istediğim yer benim neresi? Tabii ki de ağır suçlar. Şimdi ağır suçların en alttan ikinciye baktığınız zaman Vergewaltigung diye bir şey görüyorsunuz. Bu taciz, tecavüz, işte istismar gibi genel suçların ismine verilen bir isim. Ve 2019 yılında ağır suçlar arasında en fazla bu suç işlenmiş. 679 adet suç işlenmiş. Daha sonra ben bunu Google'a yazınca karşıma inanılmaz bilgiler çıktı. Yani anlayamadığım istatistikler, veriler, kaynaklar çıktı. Birkaç gündür bunları inceliyorum. Anlayabildiğim kadarıyla İsviçre'de böyle bir sorun var. Zaten bazı okulların böyle önünde işte sizi birisi almak isterse hayır deyin gibi gibi tabelalar var. Haberlere baktığınız zaman sürekli bu haberler meydana geliyor. Daha sonra işte bunu işte Şarmin'e, Şarmin'in arkadaşlarına, yakın çevresine, çocuklu insanlara sorduğunuz zaman da biz neredeyse her gün okulda bir olayın olduğunu ve bu konu hakkında her gün, neredeyse her gün bir mektup aldığımızı, bildirge aldığımızı söylüyorlar. Tabii bununla alakalı birçok araştırma da var. Şimdi bu araştırmalara bakalım. Bu araştırma da en son işte 2019'a ait bir araştırma. Araştırmada şöyle söylüyor. Öncelikli olarak İsviçre'de bu tür suçlar beklenenin dışında artış göstermiş. Ve yine en son araştırmada 4500 tane kadın veya kız, yani Frau ve Mädchen olarak belirtiliyor. Kadın ve kızla araştırma yapılmış ve şu sonuca varılmış. İsviçre'de her 5 kadından en az bir tanesi 16 yaşından itibaren hayatında en az bir kere cinsel saldırıya uğramış olmaktadır. Tabii bu cinsel saldırı burada açılabilir. Yani kelimenin kendisine baktığınız zaman epey bir anlam çıkıyor. Yani taciz olabilir, tecavüz olabilir, zorla ilişkiye zorlanmış olabilir, herhangi bir elle müdahale olabilir, internetten herhangi bir saldırı olmuş olabilir. Bu araştırmaya katılan kişilere sorulan sorularda şunlar elde edilmiş. Detayları şu şekilde. Katılımcıların %22'si hayatları boyunca bir kere de olsun istem dışı tacize uğramış. Ama bu hani bir adım ileride taciz olarak düşünebilirsiniz bunu. Yine katılımcıların %12'si hayatlarında bir kere tecavüze uğramışlar. Şimdi bu duruma maruz kalan kişilere Yine anketlerde sorulan sorularda şunu fark etmişler. Birçoğu yaşadıkları olayları kimseye anlatmamış. Küçük bir kısmı yakın akrabalarına anlatmış, yani annesine babasına anlatmış. Sadece %8'lik bir kısımda polise rapor edilmiş. Zaten bu raporlara bak, zaten bu araştırmalara baktığınız zaman da her araştırmanın üstünde ve altında şu notlar düşüyor. Yani bu çok az edinilebilen bilgiler doğrultusunda yapılmış araştırmalardır. Yani insanlar yaşadıkları şeyleri anlatmıyorlar. Şimdi devamına bakalım. Devamında şöyle bir bilgi var. Cinsel taciz formlarının çok çeşitlenmesinden ve yaygınlaşmasından kaynaklı, hani sadece bu aklınıza illa fiziki bir şey olması anlamına gelmiyor. İnternet üzerinden, mail üzerinden, WhatsApp üzerinden, Instagram üzerinden, yani aklınıza gelebileceğiniz her mecrada insanlar, kadınlar ve çocuklar taciz edilmeye başlamış. Ki zaten bunu araştırırken yanında bir konu daha görüyorsunuz. O konuyu hiç telaffuz edemeyeceğim boyutlarda olmasından kaynaklı. Yani internet üzerinden inanılmaz bir kadınlara, kızlara taciz oranı mevcut. Ve ankete katılan kişilerin %40'ı günlük hayatlarında, sosyal hayatlarında cinsel tacize uğramaktan artık paranoyak olmuş, korkar hale gelmiş ve endişeli hale gelmiş durumda olduğu ortaya çıkıyor. Ve %59 oranındaki katılımcılar günlük hayatta, iş ortamında, arkadaş ortamında veya herhangi bir yerde istemlerinin dışında, beklediklerinin dışında, tahmin edemedikleri noktalarda işte dokunma ile, sarılma ile, öpme ile tacize uğruyorlar. Bu konu çok önemli aslında. Çünkü kime sorarsam sorayım bana şunu söylediler. Yani girdiğimiz ortamlarda bazen gereksiz selamlaşmalara maruz kalabiliyoruz. Yani uzun zamandır görmediğimiz bir insan bize sarılabiliyor veya konuşmak istemediğimiz bir insanla işte yanaktan yanağa öpüşmek durumunda kalabiliyoruz gibi bir ortam doğuyormuş. Hani bu bir oluyor, iki oluyor, üçüncüsünde artık hani mesafemizi, çizgimizi çiziyoruz diyor ama insanların tabii aklından nasıl neler geçtiğini bu şekilde de anlayabiliyorsunuz. Olabildiğince konuyu kısa ve düzgün kelimelerle anlatmaya çalıştım. Çünkü detaylara baktığınız zaman gerçekten telaffuz edemiyorsunuz bazı kelimeleri. Yani okurken de mideniz bulanıyor ama İsviçre gibi bir ülke, hani medeniyetin ortasında, hani alım gücünün çok yukarıda olduğu bir ülkede en ağır suçların en başında gelen taciz, tecavüz ve bunun istismar suçlarının birinci olması beni gerçekten şaşırttı. Bu zaten bilindik bir şey. Yani Avrupa'da nasıl diyeyim, hani geçmişe baktığınız zaman bu suçlar o zaman suç sayılmıyormuş ama bu olaylar çok öncesinden beri var olduğu ortaya çıkıyor. Ama bugünümüzde de hala bu şekilde devam etmesi gerçekten sıkıntılı bir durum. Hani ben bunu gerçekten İsviçre'ye yakıştıramadım. Ama bu sadece İsviçre'nin değil, dünyada bir suç. Yani bu araştırma yaparken Türkiye'ye de baktım. Yani çok fazla haber var Türkiye'de de. Sadece İsviçre özel değil, dünyanın her yerinde bu haberler var.
Nitekim bunu da böyle videolaştırıp anlatmak istedim. Umarım bu konu ilginizi çekmiştir. Hani herkes internette İsviçre'nin ne kadar iyi, zengin olduğunu anlatıyor ama ben de farklı bir bakış açısıyla bunu belirtmek istedim. Kanala abone olabilirsiniz, videomu beğenebilirsiniz. Bu aralar kanalım iyi gidiyor ama abone sıkıntısı çekiyorum. Yani biraz daha desteklenmeye ihtiyacım var. Konu bundan ibaret. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Herkese selamlar olsun. Görüşmek üzere. Bye.